Evet, herkese tekrardan merhaba ve bugün sizlerle beraber herkesi ters köşeye getirerek ne FNAF 2 ne FNAF 3. Bugün FNAF 1'den sonra FNAF 4 oynayacağız. Benim için en kolay ve en sevdiğim oyun. Bu oyunun çekmemin sebebi çok kolay olması. Hatta bir videoda bile bitirebilirim. Oyunun bu kadar kolay olması bence kötü fakat oyunun grafikleri olsun, hikayesi olsun falan. Oyuna çok şey kattığı için bence en iyisi bu Five Nights at Freddy's 4. Ben bu oyunu aslında dün bitirdim. Fredbear Nightmare falan vs attık. Ama dedim ki neden video çekmeyip de boş boş oynuyorum dedim ve yarın bugün <laughs> Kasım tatilinin son günü. Lanet olsun. Neyse. Okula gideceğim için sevinçliyim. Neyse arkadaşlar, boş konuşmamaya özen gösterip geceye giriyorum. Start a new game. Partiye 5 gün var şu anlık. Fredbear peluşu. <clears throat> O bu sefer ne yaptı? Bu kez ne yaptı? Fark etmez. O seni yeniden odana kilitledi. İyi diyor. Abisi herhalde. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Mike'dan bahsediyor herhalde. Korkma. Ben seninle buradayım. Evet, şu anda abimiz Mike bizi odamıza kilitledi ve biz Crying Child Even demeyin buna. Even kanıtı yok ki oğlum, niye even diyorsunuz buna? Security Survivor Log'da çıkıyor fakat Dave de çıkıyor yani ne gerek var. Scott bile Crying Child diyor. Odamıza baktığımızda burası bizim odamız mı? Bir dakika ya. Hiç oyundakine benzemiyor ki. Oyunda bizim odamız. Yatağımız burada. Şurada kapı var. Şurada kapı var. Burada Foxy'nin gardırobı var. Neyse. Fazla kurcalamaya gerek yok. Arkadan çok sinsi gülüşler geliyor. Bu benim hiç iyi bir moda sokmuyor. These are my friends. Bunlar benim arkadaşlarım. Açıl. Açıl. <laughs> Yarın başka bir gün. Allah Allah. Ben de yarını pazartesi sanıyordum ya. Şu zaman metreyi ben şuraya koyayım. Double tap. İki kere dokun ve kapıya git. Oynayabiliyoruz. Flashlight, kapıyı kapat. Arkana dön. Dikkat. İşte nefes alma sesi duyarsan kapıyı kapat. İşte nefes alma sesi duyarsan sakın flashlight açma. Yoksa jumpscare yersin. Arkama baktım. Ferdi. Ferdi değil ya, Freddy. DS 187 Orhan izledim.
Ama bunu keşke videoda söylemeseydim, çok garip. Flashlightladım. Şu anda kimsenin geleceğini düşünmüyorum. Sebebi çünkü ilk geceler çok easy geceler. Ne kadar FNAF 2 <laughs> o kadar iyi olmasa da. Arkadaşlar, bakın, ben FNAF 2'yi oynadım. İkinci gecede Balloon Boy sayesinde Foxy'ye jumpscare yedim. Nasıl söyleyeyim ya? FNAF 2 gelmeyebilir. Çünkü oyunu oynayamıyorum. <laughs> Oyun oynanmıyor ki. Dakika niye sesi geliyor bilmiyorum. Gelmişlerdir herhalde artık. Sağda solda sağ sağda solda sağda solda. Tamam arkadaşlar, gelmiştir. Şuraya bakalım, çıkan tarafı. Oo, Chica, ne yapıyorsun Chica? Chica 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 Chica. Saat 2, saat 3. Saat 2 derken saat 3 olması çok garip oldu. Evet. Şu anlık Chica da Chica çok garip duruyor. Orada artık facecam geri geldi, görüyorsunuz. Az önce eski videolarda gördüğünüz çocuk o değildi. Eski videolarda gördüğünüz çocuk bir mankendi. Artık gerçek yüzümü gösterip kedi olduğumu size kanıtlıyorum. Neyse. Bu arada The Zakadoshi kanalına galiba artık video gelmeyecek ya. Gaming'den devam edeceğim. Çünkü bir tane video çekmek çok zor. Hep bir durdur falan da filan da hiç uğraşamazsın yani. Neyse. Burada Bonnie gelmişsindir artık, değil mi? Aynen öyle. Arkam bir Freddy'nin küçük halleri. Hihi. Bye. 5 dakika 13 değil, 18 saniye. Eğer bu videoya arkadaşlar 100 beğeni gelirse size yengeç dansı <laughs> şaka şaka. Neyse arkadaşlar, ilk gece bitti ya. Oo, ben bir kırıltı sesi mi duydum? Bonnie burada olabilir mi? Tamam, saat 6 oldu. Çok easy peasy. 6 6 <clears throat> AM. AM oluyor değil mi? PM olmuyor. PM çünkü sabah. AM akşam. Partiye 5 gün kadar değil mi until ya? Partiye 5 güne kadar. Ne kadar garip. Bunlar hala onun yine saklandığını biliyorsun. Niye buna basınca öyle bir şey dedim ki? Fred ve şu. Endişelenme. Hayır. Onu durdurmaya bul işte diyorum. Onu bul. Oo, burada Mangle. Bunun üstüne bir şey demesi lazım ya.
Selamünaleyküm kardeşim. <clears throat> Over there. Burada mı? Burada mı dedi, anlamadım ki ya. Jumpscare. E niye yapıyorsun ki bunu ya? Yarın başka bir gün. Oh my god. Plushtrap, Plushtrap'ta kötüyümdür. Bize toplam 90 saniye veriyorlar ve bu saniye içinde bizim Plushtrap'ı yakalamamız gerekiyor. Hiç açmayacağım. Ayaktasın. Oğlum yürüsene. Oo tamam. Hey sinek. Videomu sabote ediyorsun ha. Lanet sinek seni. Hadi. Çok iyi. Ha hay. Ne oldu Plushtrap, ağzın açık mı kaldı? <laughs> Benim ses nereden geliyordu ya? Yukarıdan mı? <laughs> Tamam, bu gece de herhalde Foxy de gelir. Şunu şöyle yapayım. Saat 2. Arkama baktım. Burnuna bastım. Bu gece de Foxy'nin de geleceğini düşünüyorum. İkinci gece her zaman Foxy gecesi. Bu arada öğrendiğim bir şey. Ben çok baba piroyum. Kesin buradan çıkabilirim. Aynen öyle. Bir daha geliyordur. Tamam, kapattım kapıyı. Yürü git. Seni istemiyoruz Chica. Chica geldiyse Bonnie 2 gün önceden gelmiştir. Aynen. Benim öğrendiğim şey, ben çok baba piroymuşum. Çünkü FNAF 1'de galiba 4'te 20 modunu tek gecede mi geçtim? Evet. Tek gecede geçtim. Ben gittim baktım bazı videolar mı? Zor geçiyor. Kolay geçiyor. Ben çünkü baba piroyum. Adım sesi duydum. Aynen öyle. Foxy nerede ya? Foxy hiç hareket etmiyor. Easter egg, I love Easter eggs. FNAF 2'de de cutscene var. Yani cutscene derken sahne işte. Ara sahne var. Anladınız mı? Telaffuz patlıyor ya. Ne oluyor oğlum?
Oha. Oo, bir dakika kesin. Ay. Sen buradasın Chica. Sen buradasın. Yüzde sen buradasın. Abi öyle bir nefes alma olur mu ya? Şehrimi mi bırakıyorsun? O kadar belli etme. Git. Git. Saat 6 oldu. Bir gitmedi ya. Tamam. Partiye 3 günümüz daha var. Neden ağlıyorsun? Kalk ayağa. O seni yalnız mı bırakıyor? Senden nefret ettiğini biliyorsun. O çıkışı bulmam lazım falan da filan. Yanlış çevirmiş olabilirim. Ben translate değilim. Çabuk ol. Çıkışa doğru koş. O geç kaldım. Ne işte seni yakaladım falan diyor. Tamam. Oh my god, niye korkutuyorsun beni? Seni babama söyleyeceğim. Benim babam William Afton seni işten çıkarsın. Yarın başka bir gün. Yine Plushtrap çilesini mi çekeceğiz? Öf. Hayat şaşırtır hep zaten. Ya yürüsene Plushtrap. Plushtrap. Çok iyi. Yürü. Ya yürüsene. Tamam. Çok iyi. <laughs> Bu benim rekorum. İki kere Plushtrap'ı yendim. Bu inanılmaz. Bu gece biraz pırt bir gece olacak kesin. Üçüncü gece. Normalde ben hiç Plushtrap'ı geçemezdim. Fakat ne olduysa Plushtrap'ı geçmeye başladım. Oyuncağımıza bak ya. Şu oyuncağı hep istemişim. Mesela neden böyle bir ya şu gardırop neden açık? Gardırop tabii. Ne bu? Bonnie'cim gelmişsin. Bonnie, istiyor musun? Ne biçim? Bonnie hızlı geliyor fakat Chica adamı delirtiyor.
Ya Foxy, nereye giriyorsun ya? Ya oyuncak oldu. Tamam. Chica, ne yapıyorsun? Tuvalete mi düştün? Foxy. Allah'ım bela, Allah belanı. Oğlum, Bonnie yiyecek beni. Lan! Chica kesin geldi. Chica gidecek abi. Chica kesin burada. İşte diye düşünüyorum. Foxy, Allah belanı versin. Oğlum, ağzını gördünüz mü onun? Foxy çok korkunç ya. En sevdiğim karakterdir Foxy. Saat 6, 3 gece geçtik değil mi? Kaç gece kaldı? 2. Bilimsel hesap. 2 gün for party. Party, party, party. Party ne ya party? O senden nefret ediyor. Ayağa kalk. Uyanabilirsin. Bu sefer yapabilirsin. Çabuk ol. Falan da filan. Oo man. Çıktık. Şu tarafa gidersek ne olur? Hayır. En son sana ne yaptığını hatırlamıyor musun? Çabuk dışarı çık. Kesin yanlış çeviriyorum. Uy, Fredbear'e bak, çok havalı. Şuraya koyacağım. Senin peluş oyun... Ya sen şuraya geçsene ya. Senin peluş oyuncağın nerede? Benimkisi Spring Bonnie. Benim babam söyledi ki dikkatli olmalıymışım. Parmağımı pinch ne demek ya? Isırabilirmiş falan. O bir parmak tuzağı. O söylüyor. O bir parmak tuzağı olduğunu söyledi. Sen you will... Ya ne diyorsun? Hiçbir şey anlamadım ya. Sen bizimle dalga mı geçtin? Ha ha dedin çünkü. Vay hain, bu adam bizimle dalga geçiyor.
Ha, terbiyesiz herif. Niye bizimle dalga geçiyorsun? Bizim korkularımız var. Bak yürürken de iz bırakıyorum, gözyaşı. Partiye geliyor musun? Herkes partiye gidiyor. Aha bekle. Sen geliyorsun. Çünkü bu senin partin. <laughs> Ya kardeşim senin beynin yok mu ya? Kendi partime beni çağırıyor. <laughs> Bu ne ya? Biz kendi evimize mi gidiyoruz? Eve geldik. Sen niye her yerden çıkıyorsun ya? Dikkatli ol. Tamam canım. Orada bir şey yok. Yemin ederim ben de korktum. Bunu beklemiyordum. Yarın yeni bir gün. Neyse arkadaşlar, jumpscare yiyip oyunu kapatmak istiyorum. Ya ben Plushtrap'ı geçersem geçen şey yapamam ki. Arkadaşlar video herhalde yarım saat falan olacak. Komple FNAF 4'ü bitiriyoruz işte. Ne güzel. Ay beynim gitti ya. Plushtrap yürüdü. Ya hadi Plushtrap. Öf. Neyse. Dördüncü gece. Tamam. Arkadaşlar Bonnie adam sesini duydum. Tamam. Ya sen kesin gelmişsindir. Ya da tamam. Foxy'nin suratı mı var orada? Neyse. Siz ne ara geldiniz? Adım sesi duydum hem de soldan. Bonnie'cim sen misin? Sen misin? Foxy içeri girdi. Bana jumpscare atma, seni döverim.
Oyuncak oldu. Ne oluyor birader? Çok böyle bunun burnuna basınca Foxy size jumpscare atıyor. Demek istiyorsun sen şimdi. Bakın sessiz olun. Çok profesyonelce oynuyorum, değil mi? Oo, sinyal de veriyor bir oyun. Bonnie burada duruyor. Chica burada. Hayır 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 hayır. Fazla Freddy'den jumpscare yiyeceksin. Bana git, uğraştırma beni. Allah'ım. Altıma yaptı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da videoyu bitirmemiz sebebi oldu herhalde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İkinci bölümde görüşürüz. Bay bay. 20 dakikalık video.